Arkadaşlar merhaba. Ses için özürlerimizi iletiyoruz. Çünkü akış konuşma isteği anda geliyor. Bunu hep söylüyoruz zaten. Hani günün hangi saati, gecenin bir yarısı olduğu fark etmiyor. Konuşma isteği, yani doğal akış gelince yerin pek önemi olmuyor. Bunun için makine çalışıyor. Yani aynı zamanda manası da makinamız çalışıyor, <laughs> çalışmaya başladı. Hay enerjisi Allah'ın izniyle yüklenirken böyle oluyor arkadaşlar. Bir canlılık geliyor. Bu evin içerisinde olun isterseniz, nerede olursanız olun, o an canlılık enerjisiyle bir şey yapma, bir şey paylaşma. Evet arkadaşlar, en son videomuzda müzikler hariç, <laughs> müzik bizim aşkımız. Yani şöyle diyebiliriz, baştan sona kadar olan videolarda bazen ilimleri paylaşmışız, bazen nefsimizle birlikte müzik, yani müzik nefs diyebiliriz arkadaşlar. Dünya, aşkın içerisinde ilim var demiştik. Müzik bizim aşklarımızdan biri. Her türlü sosyal faaliyet aşklarımızdan biri. Seviyoruz. Ruhumuzun içinde var bunlar. Ve bilmediklerimiz de açılıyor tabii bu yolculuk boyunca. Aşkın yolculuğunda, ruhun yolculuğunda bilmediğimiz bilgiler, ilimler de açılıyor. Bir mertebede hayret makamını yaşıyorsunuz. Hayret Allah'ım diyorsunuz. Bende bunlar var mıydı? Ama tabii sen değilsin. Bir mertebede bunu anlıyorsun. Yapan yaptıran o diyorsun. Yani dünyada niçin varız arkadaşlar? Yükseliş, kendini bulma, kendini tanıma, iç dünyanı keşif, marifetlerini keşif ve önce kendini keşfettikten sonra, daha doğrusu kendine şifa verdikten sonra, şifayı içinde açtıktan sonra bu ilim ve bilgilerini, marifet kapılarını aktarman, paylaşman için bu dünyada varsın. Durum bundan ibaret. <clears throat> Yolculukta, mana aleminde değerli üstadlar, hocalar oluyor arkadaşlar. Yaşayan ruhlar diyebiliriz. Tabii biliyorsunuz, bilinçler ölmüyor, şehitler ölmez demiştik. Ölen beden, toprağa giren beden, bilinç baki kalıyor. Ve vefat eden birinin bilinci Gayb aleminde kimin tekamülüne, kimin yolculuğuna uygunsa onun kabı kadar birim birim ona lütfedilebiliyor. Bu şekilde deneyimledim. Pirlerimiz, ben de Nasrettin Hoca, <laughs> Hacı Bektaş Veli, bunlar tabii şiirlerle, yazılarla anlatılmıştı. Kimin frekansı, hangi ustanın frekansındayız, hangi ustanın bilgileri, ilimleri geliyor. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş anlamaya ve idrak etmeye başlıyorum. Bu da genelde sonsuz şükürler olsun. Genelde diyorum. Bazen müzik olmadan da sessiz bir şekilde olabiliyor. Müzik de geliyor. Neşet Ertaş, Pir Seyit Nur Dede, yani pirlerimiz, ustalarımız, yaşayanlardan da tabii ki, yaşayan ruhlardan da sonsuz şükürler olsun destek geliyor. Kişi kendini anlamayabilir, bilmeyebilir arkadaşlar. O kişinin ruh desteğini istediğinizde ruhani boyuttan destek mutlaka veriliyor, geliyor size. Böyle oluyor. Bir hocamın bir duası vardı. Allah'ım beni katından güçlü ruhlar ile destekle. Çok sevdim bu duayı, çok şükür. Demek ki söylememiz gerekiyor. Böyle bir dua karşımıza çıktı. Bir üstadımın da duası. Allah'ım benim değil senin istediğin olsun. Benim irademle değil senin iradenle olsun. Bu duayı da çok sevdik, benimsedik. Benimsediğiniz duaları, benimsediğiniz zikirleri arkadaşlar zaman zaman kalbiniz size çektiriyor, söylettiriyor. Ya Rabbel Alemin ne diyordu? Kendinden de kendine alıp veriyor. Yolculukta arkadaşlar biraz toparlamaya çalışalım. Şimdi dünyaya yavaş yavaş uyumlanmaya, inmeye gayret ediyoruz. Rabbim desteğini veriyor. Yani dua ettiğinizde bu duaya karşılık geldiğini görüyorsunuz. Bu da nasıl oluyor? Dünyaya inip <laughs> ben biraz mutfakla ilgilenme, yemek yapma. Zaten önceden yemek <laughs> yapmayı çok seviyordum. Mutfakla ilgilenmeyi, özellikle sevdiklerime bir şeyler sunmayı. Bu her türlü madde aleminde, dünya aleminde bu şekilde, mana aleminde Başka türlü deneyimlerini paylaşma, sevgini paylaşma, ilmini ve bilgilerini paylaşma, şiirlerini paylaşma, müziğini paylaşma, tebessümünü paylaşma, enerjini paylaşma. Söylemiştik zaten bunu arkadaşlar. Hatta bir ayeti hatırlayamadım. Bir ayette bu şekilde söylüyordu. Yardımlaşmamız gerektiğini. Daha önce söylemiştim. Bu kelimeyi çok zikrediyoruz. <laughs> Daha önce söylemiştim, daha önce söylemiştim. Evet, demek ki söylemişiz. Doğru söylüyoruz. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Ama şu anda bildiğim dünyaya uyumlanmaya çalıştığımız, ailemize uyumlanmaya çalıştığımız, bu da zamanı gelince oluyor arkadaşlar. Gerçekten her şeyin bir zamanı var. İlahi zamanlama var. Bazı yerlerde birçok yerden bilgi alıp bilgi dinleyip kafamızın karıştığını düşündük. Sonra şunu anladık. Bu da olması gerektiği içindi. Demek ki benim bu bilgiyi de, bu ilimi de işlemem gerekiyormuş. Bunu da almam gerekiyormuş.